Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Münir Hoca. Gördüğünüz gibi bugün eylemde çatı diyeceğiz arkadaşlar. Peki nedir eylemde çatı? Türkçe'de eylemlerin nesne alıp almamalarına veya aldıkları öznenin çeşidine göre girdikleri biçimlere biz çatı diyeceğiz. Ve unutulmamalıdır ki çatı fiil cümlelerinde aranır arkadaşlar. İsim cümlelerinde çatı aranmaz diyeceğiz. Peki etken eylem dediğimiz zaman arkadaşlar, etken eylem yüklemde bildirilen işin gerçek bir özne tarafından yapıldığını bildiren eylemlerdir diyeceğiz. O halde örneklerimizi yazabilirim. Göçmen kuşlar her zaman güneye uçar. Güneye uçar. Evet, bu cümleye baktığımız zaman uçar, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklemdir. Ve bizler yüklemden sonra arkadaşlar öznemizi bulacağız. Uçan nedir? Göçmen kuşlar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burası da zaten öznedir. Evet, yazdığımız cümle etken bir cümledir. Çünkü yüklemde bildirilen işin kimin tarafından yapıldığı bellidir diyeceğiz. Devam edelim. Öğretmen sınav sonuçlarını yarın açıklayacakmış. Açıklayacakmış dedik. Yine gördüğünüz gibi açıklayacakmış yüklem. Kim dediğimiz zaman evet öğretmen arkadaşlar, burası da öznedir. Yine yüklemde bildirilen işin kimin tarafından yapıldığı bellidir diyeceğiz. O bugün bizimle oraya gelmeyecek. Evet, yine gördüğünüz gibi gelmeyecek yüklem. Kim dediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bu arkadaşımız öznedir diyeceğiz. Son bir örnek yazalım. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Geçme tanı. Evet arkadaşlar, sıralı bir cümlemiz var. Birden fazla yüklem var burada arkadaşlar. Geçme yüklem.
Kim, sen dediğimiz zaman gördüğünüz gibi gizli öznedir. Yine işi yapan bellidir diyeceğiz. Evet, yine tanı da yüklemdir arkadaşlar. Bizler kim dediğimiz zaman yine sen diyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine yüklemde işin kimin tarafından yapıldığı bellidir diyeceğiz. Evet, devam edelim. Edilgen eylem diyelim arkadaşlar. Bu defa L ve N ekleri mevcuttur burada diyeceğiz. Peki nedir edilgen eylem? Yüklemde bildirilen işin kimin tarafından yapıldığı belli olmayan, işten etkilenen varlık ve kavramın sözde özne olduğu eylemlerdir diyeceğiz. Etrafımız bir anda sarıldı diyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada bizim çatı ekimiz de var arkadaşlar. Sarıldı yüklem. Gördüğünüz gibi etrafımızın kimin tarafından sarıldığı belli değildir arkadaşlar. O halde işten etkilenen varlık ve kavram etrafımızdır. Bu da sözde özne olacaktır. Devam edelim. Sınıf bizden sonra temizlenmiş diyelim. Temizlenmiş. Evet, gördüğünüz gibi yine çatı ekimiz ne eki var burada arkadaşlar. Yüklem diyeceğiz. Efendim yine sınıfın kimin tarafından temizlendiği belli değildir arkadaşlar. O halde işten etkilenen varlık ve kavram yine sözde özne olacaktır. Devam ediyoruz. Yaramazlık yaptığı için sınıftan atılmış. Yine gördüğünüz gibi L sesi arkadaşlar, atılmış yüklem. Kimin tarafından atıldığı belli olmadığı için atılan kimdir? O diyeceğiz arkadaşlar. Evet, o atılmış. Burası da yine sözde özne olacaktır. Bir uyarı yapalım arkadaşlar. Kimi edilgen çatılı eylemlerde arkadaşlar kapalı da olsa grup halinde işin birileri tarafından yapıldığı anlamı vardır diyeceğiz. Bakalım. Kurulca kararlar alındı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet alındı yüklem.
Evet, alınan nedir? Kararlardır. Ama burada arkadaşlar kapalı da olsa, takım halinde bile olsa kararların kimin tarafından alındığı bellidir. Biz buraya da örtülü özne diyeceğiz. Örtülü özne arkadaşlar. Devam edelim. Sokaklar belediye ekiplerince temizlendi. Yine temizlendi yüklemdir arkadaşlar. Yine işin birileri tarafından yapıldığı bellidir. Ama isim olarak, şahıs olarak belli değildir, onu söyleyelim. Yine CC ekimiz var arkadaşlar. Burası da efendim örtülü öznedir. Tabii kimi geçişsiz edilgen çatılı eylemlerde arkadaşlar sözde öznede, örtülü öznede bulunmayabilir. Biz buna dikkat edeceğiz. Buraya da bir örnek vereceğim arkadaşlar. Sonunda yol kenarında mola verildi. Mola verildi. Evet, gördüğünüz gibi yine edilgen çatılı bir eylemdir. Mola verildi yüklem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne işi yapan bellidir ne de işten etkilenen varlık ve kavram. Ama biz biliyoruz ki yol kenarında burası bir dolaylı tümleçtir, bir diğer adı yer tamlayıcısı. Ve ne zaman mola verildi dediğimiz zaman burası da bir zarf tümlecidir. O halde gördüğünüz gibi kimi edilgen çatılı cümlelerde arkadaşlar sözde öznede, örtülü öznede bulunmayabilir. Biz buna dikkat edeceğiz. Evet, şimdi de dönüşlü eylem diyeceğiz arkadaşlar. Dönüşlü eylemler yüklemde bildirilen işin kimin tarafından yapıldığı belli olan ve işi yapan kişinin yaptığı işten etkilendiği eylemlerdir diyeceğiz. Bir şurayı silelim arkadaşlar. Etken eylem. Şu kısmı bir silelim. Evet, yine dönüşlü eylemler diyeceğiz arkadaşlar. Yine burada da bizim L ve N sesimiz var. Çok benziyor buraya arkadaşlar. Ama biz biliyoruz ki edilgen çatılı eylemlerde işin kimin tarafından yapıldığı belli değildi. Ama dönüşlü eylemlerde özne işi yapar ve yaptığı işten kendisi etkilenir. Mesela biz şurayı alabiliriz arkadaşlar. Bakalım. Çocuk Bir anda annesine sarıldı. Evet, biz bu kelimeyi burada edilgen durumunda kullanmışken burada arkadaşlar dönüşlü olacaktır. Evet, sarıldı yüklem. Gördüğünüz gibi sarılan kimdir? Çocuk. Burası da öznedir. Evet, bu sarılma işini yapan da çocuk ve yaptığı işten ve bu işin neticesinde mutlu olan, hoş olan yine çocuktur arkadaşlar. Burada ne oldu demek ki? Dönüşlü oldu. Öğretmenimiz geçen sene okuldan ayrıldı diyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yine L sesimiz vardır burada arkadaşlar. Bakın şurası yüklemdir. Ayrılan kimdir? Evet, öğretmenimiz kendi isteğiyle ayrılmıştır. Biz yine buraya özne diyeceğiz. Evet, bu da dönüşlü bir eylemdir diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Ayşe odasında süsleniyor. Evet, gördüğünüz gibi ne sesimiz var arkadaşlar? Süsleniyor yüklem. Süslenen kimdir? Ayşe dediğimiz zaman yine süslenen, güzelleşen aynı kişi olduğu için yine burası ne olacaktır arkadaşlar? Özne olacaktır. Bir örnek daha yazalım arkadaşlar. Bir örnek. Bu da son olsun arkadaşlar. Peki, evet. Sınavı kötü geçtiği için içeride dövünüyor. Evet, dövünüyor. Gördüğünüz gibi yüklem. Dövünen kimdir? O dediğimiz zaman arkadaşlar yine burası özne olacak. Gördüğünüz gibi dövünen, üzülen aynı kişi olduğu için yine burası ne olacaktır? Dönüşlü eylem olacaktır. Evet. İşteş eylemler diyeceğiz arkadaşlar. İşteş eylem. Peki işteş eylem için ne diyebiliriz arkadaşlar? Yüklemde bildirilen işin birden fazla özne tarafından yapıldığı eylemlerdir. İkiye ayrılır. Karşılıklı işteş diyeceğiz. Bir de birlikte işteş diyeceğiz arkadaşlar. Evet. İşteş eylemler diyelim. Efendim şey sesimiz bulunmalıdır. Ne diyeceğiz? Karşılıklı.
İşteş. Bir de bizler birlikte işteş diyeceğiz arkadaşlar. Peki ne diyebiliriz şimdi? Bakalım. Onunla sürekli haberleşiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar haberleşme tek kişiyle olmaz. O halde bu ne oldu arkadaşlar? İşteş çatılı bir eylemdir diyeceğiz. Devam edelim. Sürekli tartışıyoruz. Yine gördüğünüz gibi tartışma da arkadaşlar bir kişiyle olmaz, karşılıklı olur. Kadınlar hastanenin önünde bekleşiyor. Tabii ki buraya biz ağlaşıyor da diyebiliriz. Çünkü burası da birlikte olacak arkadaşlar. Ağlaşıyor dediğimiz zaman ikisi de yine gördüğünüz gibi arkadaşlar nedir? İşteştir diyeceğiz. Devam edelim. Peki bakışıyoruz. Yine bakışma gördüğünüz gibi arkadaşlar nedir? İki kişiyle yapılır, karşılıklı. Peki biz buraya çalışıyoruz diyebilir miyiz? Mesela şöyle bir cümle içinde kullanırsak öğrenciler çalışma salonunda ders çalışıyor. Şöyle bir örnek acaba işteş midir arkadaşlar? Bunu bir konuşalım. Öğrenciler çalışma salonunda ders çalışıyor. Arkadaşlar kesinlikle bu işteş değildir. Çünkü çalışma bir kişiyle de yapılabilir. Zaten işteşteki en önemli özellik nedir? Verilen işin birden fazla kişi tarafından yapılıyor olması önemlidir. Çalışma bir kişiyle de yapıldığı için arkadaşlar bu kesinlikle biz diyeceğiz ki işteş değildir. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Özne yüklem ilişkisi, etken, edilgen, dönüşlü, işteş dedik. Bir de nesne yüklem ilişkisi var. Geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen dediğimiz. Şu kısım tamamen nesne ile ilgiliydi. Bizler zaten özne kısmını burada konuştuk arkadaşlar. Evet, tahtamızı siliyoruz.
Evet, geçişli eylemler. Geçişli eylemler. Evet, nesne alabilen eylemlerdir arkadaşlar. O halde şöyle diyebiliriz. Yükleme sorulan neyi, kimi sorularına yanıt veren eylemlerdir diyeceğiz. Sınav sonuçlarını yarın açıklayacakmış. Peki açıklayacakmış yüklem. Yüklem dedik arkadaşlar. Açıklayan kimdir? Evet, o diyeceğiz. Burası gizli özne. Peki o neyi açıklayacakmış? Neyi? Gördüğünüz gibi bakın burası nesnedir arkadaşlar. O halde bu geçişli bir eylemdir. Yani cümlenin başına arkadaşlar onu veya kimi de getirebiliyorsanız yine geçişli olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Gece boyunca seni bekledik. Yine bu cümlemize baktığımız zaman bekledik yüklem. Evet arkadaşlar. Bekleyen kimdir? Biz diyeceğiz. Evet, biz. Burası da öznedir arkadaşlar. Gizli özne. Bizler kimi bekledik dersek, evet kimi dersek burası yine nesne olacaktır. Devam edelim. Bir iki örnek daha yazalım. Geçişli eylemler için arkadaşlar. Evet. Artık köyü geride bıraktık. Evet, şöyle bir cümleye baktığımız zaman yine bıraktık yüklem arkadaşlar. Kim biz diyeceğiz. Evet, burası da yine gizli özne. Evet, bizler neyi bıraktık? Köyü dediğimiz zaman yine burası gördüğünüz gibi nesnedir. Evet. Hava soğuk olduğu için camı kapattık diyelim. Camı kapattık. Evet, yine geçişli bir eylemdir baktığımız zaman. Kapattık yüklem. Peki kim biz dersek yine özne olur arkadaşlar. Peki bizler neyi kapattık? Burası gördüğünüz gibi nesnedir. Evet, geçişli eylemler nesne alabilen eylemlerdir. Yükleme sorulan neyi, kimi sorularına yanıt verir diyeceğiz. Geçişsiz eylem.
Geçişsiz eylemler. Evet arkadaşlar, nesne alamayan eylemlerdir. Bunlar durum eylemleridir. Bilginiz olsun, bir bakalım. Çocuk içeride 2 saattir ağlıyor. Evet, buraya baktığımız zaman arkadaşlar bir kere ağlıyor, onu ağlıyor, kimi ağlıyor diyemeyeceğimiz için zaten yüklemden anlaşılıyor bunun geçişsiz bir eylem olduğu arkadaşlar. Yüklem, efendim şuraya da özne diyeceğiz. Onu ağlıyor, kimi ağlıyor diyemeyeceğimiz için gördüğünüz gibi burası geçişsiz bir eylemdir. Yapılan her espriye gülüyor. Yine gördüğünüz gibi gülmek de bir durumdur arkadaşlar. Evet, gülüyor yüklem. Yine kim diyeceğiz? Evet, o dediğimiz zaman gizli özne arkadaşlar. Onu gülüyor, kimi gülüyor diyemeyeceğimiz için arkadaşlar. Yine burası da geçişsiz bir eylemdir. Sabahtan beri odasında, evet odasında oturuyor diyelim. Evet, yine oturuyor yüklem. Kim? O dediğimiz zaman arkadaşlar özne, neyi oturuyor, kimi oturuyor diyemeyeceğimiz için evet burası da yine geçişsiz bir eylemdir. Dışarıdaki insanlara bakıp duruyor diyelim. Yine gördüğünüz gibi duruyor yüklem arkadaşlar. Onu duruyor, kimi duruyor diyemeyeceğimiz için yine arkadaşlar duruyor yüklem, o özne olacak ama neyi kimi diyemeyeceğiz. Yine geçişsiz bir eylem olacaktır bizim bu arkadaşımız. Evet, oldurgan eylemler diyeceğiz. Oldurgan. Nedir oldurgan eylem? Geçişsiz olan eylemlerin R, T ve dir ekleriyle arkadaşlar geçişli hale getirilmesidir. Mesela bunların tamamını şu an ben eklerle arkadaşlar geçişli bir hale getirebileceğim. Evet. Bir süre sonra Arabayı durduruyor. Durduruyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu eylemi aldık. Durduruyor yüklem. Efendim kim? O dediğimiz zaman özne. O neyi durduruyor? Arabayı dediğimiz zaman bakın nesne oldu. Bu oldurgandır arkadaşlar. Geçişsiz bir eylemi burada biz geçişli bir hale getirdik. Mesela oturuyor sözcüğü de geçişsizdi. Onu da geçişli yapacağız. Evet, çocuğu yerine oturtuyor. Yine oturtuyor yüklem arkadaşlar. Kim o özne? Peki kimi oturtuyor dersek gördüğünüz gibi yine burası da bir nesnedir diyeceğiz arkadaşlar. Peki <clears throat> şöyle diyebilir miyiz? Ocaktaki sütü taşırdı. Evet, R sesiyle ben bunu geçişli hale getirdim. Arkadaşlar taşırdı yüklem. Kim o özne? Neyi taşırdı dediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlarım burası da nesnedir yine arkadaşlar. Evet, mesela şunları da yine bir geçişli hale getirelim. Sadece kelime olarak yazacağım. Ağlıyor mesela arkadaşlar geçişsizdir. Ağlatıyor dersem ağlatıyor. Kim o? Kimi? Bakın onu diyebildik. O haldeki buradaki T nedir arkadaşlar? Yine oldurgandır. Mesela gülüyor. Onu gülüyor diyemeyiz ama güldürüyor diyebiliriz. Evet, güldürüyor. Bu defa dır ekiyle yaptık. Biz bunu görürseniz arkadaşlar. Evet, güldürüyor. Yine aynı şekilde oldurgandır. Peki kopardı. Kopardı. Mesela koptu eylemine bir bakalım. Şuraya koptu diyeyim. Mesela biz buna onu koptu diyemeyiz. Geçişsizdir. Ama onu kopardı diyebiliriz arkadaşlar. R sesiyle yine biz ne yaptık? Bunu oldurgan bir hale getirdik. Demek ki neymiş oldurgan eylemler? Geçişsiz olan eylemlerin efendim R, T, dir sesleriyle geçişli hale getirilmesidir diyeceğiz. Evet, son olarak ettirgen eylemler diyeceğiz arkadaşlar. Nedir ettirgen eylemler? Geçişli olan eylemlerin yine şu seslerle arkadaşlar geçişlilik derecelerinin artırılmasıdır diyeceğiz. Evet, bir bakalım şimdi. Evet, ettirgen eylemler.
Evet, biraz önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar, geçişli olan eylemlerin efendim R, T, dir sesleriyle geçişlilik derecelerinin artırılmasıdır diyeceğiz. Peki örnek verelim. Üniversitedeki oğluna mektup yazdırıyor. Gördünüz mü? Peki şöyle diyelim, yazıyor. Yüklem, yazıyor yüklem olsun. Mesela yazıyor yüklem kim? O ne yazıyor? Mektup diyebiliriz. Bakın geçişliydi ama şurada arkadaşlar bu ettirgendir, aklınızda bulunsun. Yani bir anlamda arkadaşlar işi başkasına yaptırma anlamı da vardır diyeceğiz. Evet. Kedi ciğeri kaptırdı diyelim. Mesela kaptı sözcüğü de geçerlidir. Kaptı. Neyi kaptı? Ödülü. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu eylem zaten geçişliydi. Kaptırdı dediğimiz zaman neyi diyeceğiz? Ciğeri diyeceğiz. Demek ki burası da yine ettirgen bir eylemdir diyeceğiz. Devam edelim. Saçlarını kazıttı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kazıttı. Yüklem kim o neyi saçlarını dediğimiz zaman burası da ettirgen diyeceğiz. Ya da bahçeyi Ahmet'e kazdırdı diyelim. Kazdırdı. Evet, gördüğünüz gibi yine arkadaşlar kazdırdı yüklem kim o neyi dersek bahçeyi, evet yine burası arkadaşlar efendim ettirgendir. Demek ki geçişsiz eylem ile ettirgen eylem arasındaki farka baktığımız zaman bunlar hiç nesne almıyordu. Ama ettirgenler arkadaşlar kesinlikle zaten geçişliydi. RT dir sesleriyle geçişli hale gelecekti. Bir de ettirgen ve oldurgana baktığımız zaman ikisinde aynı ekler var arkadaşlar. Ama farkı nedir? Oldurgan eylemler geçişsizdir. R, T, dir sesleriyle geçişli hale gelecek. Ettirgen eylemleri ise arkadaşlar R, T, dir ekleriyle bu defa geçişlilik derecesi artırılacaktır. Evet, son bir şey arkadaşlar, onu da söyleyelim. Unutmayalım, çatı fiil cümlelerinde aranır, isim cümlelerinde asla ve asla çatı aranmaz. Evet arkadaşlar, konumuz bu şekildeydi. ÖSYM'nin sevdiği bir konudur. Hemen hemen her sene bu konuyla ilgili bir soru çıkmaktadır. Bilginiz olsun. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.